Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Amcamla birlikte, amcam gelirse. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim. Kamerayı şuraya koyuyordum ya arkadaşlar, o yüzden <laughs> şey zannettim. <laughs> Tamam hadi bakayım. Amcam online mı acaba? Online. In Gruppe einladen. Tamam. E şimdi bazı başka insanlar da girebilir. Sıkıntı olmazsa. Alırsa olursa bir şey olmaz diye düşünüyorum ya. Shop'a bakalım neler gelmiş. Zaten baktıydım da emote'lara bakmadım. Bir dakika. Filter. Emotes. Was? Na. Na Digga, nee. Yok ya, bence bu daha iyi. Bekleyelim. Belki amcam da videodadır. Tam o yapasıya kadar biz de neye girsek? Ha. Hadi O G bir v bir map'ine girelim.
Okey.
Okey.
Çöp var. Bu arada arkadaşlar bakın.
Bu arada arkadaşlar bakın.
Ses geliyor mu? Bakayım bir.
Ses geliyor mu?
Ses gelirse özür dilerim, şey deneyeceğim.
Ses gelirse özür dilerim söyleyeyim.
Nasıl? A S M R gibi değil mi?
A S M R gibi değil mi?
İnşallah arkadan benim şeyim, bilgisayarımın sesi gelmiyordur.
İnşallah arkadan benim şeyim, bilgisayarımın sesi gelmiyordu.
Bazen oluyor çünkü de.
Bazen oluyor çünkü de.
Bilgisayarımın dibinde neredeyse.
Bilgisayarımın dibinde neredeyse.
Ay ay. Bekle, telefonu şuraya koyayım da. Hop.
Hop.
Ben zaten hep böyle bir insanım.
Hep böyle
Bir dakika hemen şeyden gruptan çıkayım da şöyle falan Spiel. Kanal Spiel. Oğlum hiç kimse yok lan neredeyse.
Oğlum kimse yok neredeyse.
Oha!
Oha!
Adamın şeyine bakın.
Adamın şeyine bakın.
Şimdi arkadaşlar hop.
Şimdi arkadaşlar yok.
Hop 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 hop.
Hop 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 hop.
Ben bazı
Hop.
şöyle te, te, peki yapamıyorum ama yapmayı deniyorum.
Şuradaki pek iyi yapamıyorum.
Hayır be.
Hayır be.
Şuraya nasıl gidiyor? Oraya gidiliyor muydu lan?
Değil mi?
Lan.
Lan.
Ee, bebe bebe. Ich schwöre ehrenlos. Katana ile oynuyor ama ya. Eh, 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 ne? Ne? Şöyle acayip burada sıkabiliyor mu lan? Hayır düş. Düşmüyor. I'm stuck. Ben şimdi. Ma. Hemen restart yapıp üstüne. Simple Edit ile oynuyor. Benim Simple Edit'im yok valla.
Valla.
Stani biliyorsunuzdur.
Ne biliyorsunuz?
Stani.
Yani wenn du diese Video schaust, ich muss dir sagen, warum benutzt du Simple?
Wenn du diese Video schaust, ich muss dir fragen, warum benutzt du Simple? Ich bin gespannt, nicht so Ding.
Ich bin gespannt, nicht so den äh,
Res. Oder so, ich tue keine.
okay.
Ich tue manchmal es, aber nicht in Videos.
Aber nicht in Videos.
Ich editiere einfach meine Videos selber. Ich spiele auch Gorilla Tank. Steini, das musst du auch probieren, gell? Wenn du diese Videos schaust. Der komm her, welche. Yo. Neyse arkadaşlar, bu sefer bir şey yapamadık. Böyle pek çok bir şeyler yapamadık. Oynadım biraz. Hadi. Hadi bir el oynayalım lan. Çabuk bitirdim lan video. Çabuk bitirdim ama ya. Hadi Battle Royale mi yapsak? Hadi tamam, Battle Royale yapalım. Ben... Oha.
Oha.
Ben hep böyle emote yapıyorum giderken. Ne? Ah. Bir dakika, şuraya bir şey düştü de. Okidoki. Onun ayağımdaki inşallah videoda gözükmüyordur. Kapat onu. Tamam. Hadi alalım. Biraz şimdi sessiz ol, sesli olacak. Sessiz ne alaka ya? Ben trio mu oynuyorum? Trio. Rex. Rex Maxi. Mexico. Ben oyunu bile unutmuşum ha. Bayağıdır oynamıyorum ha. Ne? Direkt oyuna girdiğim anda oyuna başladık. Nereye gidecek? Nereye gidecek? Nereye gidecek? Buraya hiç gitmedim. O yüzden bir atlayayım. Oha!
Oha.
Burası yeni mi lan?
Yeni mi?
Ne? Ama ben burayı yeni görüyorum la.
Yeni görüyorum ya.
Güzel yer ha. Beğendim. Orası benim. Oraya gitmeyin.
Oraya gitmeyin.
Orası benim.
Orası benim.
O ne lan? O ne la?
O ne la?
O ne la?
O ne la?
Ona benzer bir şey daha biliyorum ben ama.
Biliyorum ben ama.
Oh hell no, buraya gelmiş zaten benden önce birisi. Pumpkin buldum. Alırım onu o zaman. Pumpkin'la ben.
Gerçekten ben oyunu pumpkin'sız oynayamıyorum ya. Pumpkin. Pumpkin. Ha bro. Bir kat üstümde abi. Camper. Camp ettim. Çünkü o da camp ettiydi bana karşı. Oh scheisse. Ben one hit'im şu an. Hem de nasıl sormaz. Yo. Bu arada ben bu map'e, e, ben bu oyuna şey biraz geç başladım. Yani geç değil de Season iki'den beri oynuyorum. Ee, geç başladım derken ben bir ara ara verdiydim buna. Acayip YouTube'a da ara verdiydim. O zaman işte o zamandan beri böyle iyi oynayamıyorum ama şu an geri düzeltmeye çalışıyorum kendimi. Düzelttim biraz daha. Hatta daha iyi oynuyorum. Edit yerinde daha iyiyim. Bana şimdi medkit lazım. Aha, hadi medkit, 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 medkit. Hadi gel. Oy oy. Nerede oğlum bunlar? Aa şey spotuna geldim. İki tane şey, bir tanesi kız, bir tanesi erkek. Buraya gelmişim. Aha şurada insan var, gördüm. Şurada birisi gitti. Vallahi billahi insan var. Ama hayır ya. İnsan yok mu la? Oyuncu gördüm ama. Şöyle bir atayım. Oğlum bunlar büyük değil miydi Godzilla'da? He oğlum Godzilla'da büyüktü sanki bunlar. Daha büyüktü hatta, baksana. Bu daha çok küçülmüş. Oğlum ya. Ha endlich. Yep. Ya şunları kıracaksın einfach. Aa Met Kring gidiyormuşuz. Ben niye kırmıyorum ki bunları?
Bu sniper daha iyi. Bütün odunumu vereceğim. Hadi. Ve şimdi boşuna kırdım. Hadi elli yapar mıyız la? Yaptık mı? Yaptık galiba. Yeah. Hayır. Oğlum burada bir şeyler olmuş ama. Aa, imposter'ı gördüm. Imposter. He. Aha. Editieren. Ich dachte, er editiert. Aber er hat nicht editiert, deswegen ist er dead. Arkadaşlar arkadaşım, kardeşim gelip bağırırlarsa özür dilerim. Bir dakika, benim mute edeceğim kendimi bir onlar gidesi kadar. Bir dakika, şu an değil. Sesi geliyor mu la kardeşlerimin? Şimdi annem kesin bağıracak bunlara çünkü çıldırıyorlar şu an orada. Yüzde yüz. Yüzde yüz arkadaşlar. Aa, geliyorlar diye düşünüyor. Elimi öyle bir hazır tutuyorum ki mikrofona geldikleri anda şey yapacağım. Çünkü çok bağırıyorlar. Yani şu arabayı alabilirim aslında. Aa, kapıya vurdular. Geliyorlar la. Kapının önündeler. Tamam gittiler. Kapıya vurdular oğlum. Kapıya vurdular, duydum. Acayip ödüm patladı bu arada. Tren normal trene dönüştü değil mi? Midas season'a gitti yani.
<coughs> Yemin ediyorum. Arabam gidiyor. Hadi trene binek de tren bizi şeye Sitbot City'ye doğru götürsün. Geldi zaten ya. Boşuna götür. Ondan sonra sonraya gidiyorum. Oğlum çarptı çarptı Efe. Şey Krone'yi deneyeyim mi la? Zor ama onlar pro oyuncu. Hadi deniyorum hadi hadi. Arabayla birkaç kere üstünden geçeceğim. Ölür ondan sonra böyle. Krone'nin arkasından gideyim ben. Krone ne alaka ya? Medalyon. Krone diyorum medalyona. Vallahi billahi bu ne? Aha seçtik. Arabayla üstünden gidecekti. Ne? Böyle bir madalyon mu var la? Yani ben şu an ölme şansım yok. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bir şey daha söyleyeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.